Kardeşim seninle güzel bir deneme yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Slow türküden başlayalım.
Yarın adı hasretmiş, yarın adı çileymiş, yarın adı kedermiş, ben anladım.
Normal girelim.
Yenildim sevdana, yenildim bir çare, sensiz yüzüm gülmez.
Slow arabesk girelim bakalım hele.
Bazen gizli bir günah, bazen dilde bir eyvah, bazen olmayan sabah, bu şehrin geceleri.
Bir normal girelim.
Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, neredeyim nasılım beni sorarsan.
Slow pop.
İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var.
Bir de normal girek.
Ne istedin vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi senin için.